Deprem uyarılarını görmezden gelmeyi bırakın. 23 Nisan bize tehlikenin ne kadar gerçek olduğunu gösterdi. İstanbul'da büyük bir deprem oldu. İşte son bilgiler. Saat 12:49'da Silivri açıklarında 6.2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi ve İstanbul'u ve çevre şehirleri 13 saniye boyunca salladı. Saatler içinde 180'den fazla artçı sarsıntı yaşandı. Bazıları neredeyse ana deprem kadar güçlüydü. Çok şükür can kaybı yaşanmadı. Ancak çoğu panik nedeniyle 230'dan fazla kişi yaralandı. Yüzlerce binada hasar bildirildi ve acil durum ekipleri hızla müdahale etti. Altyapı sağlam kaldı. Ancak iletişim hatları aşırı yüklendi. Yetkililer SMS ve internet mesajlaşmasını kullanmanızı tavsiye etti. Okullar tedbir amaçlı 2 gün süreyle tatil edildi. Uzmanlar riskin geçmediği konusunda uyarıyor. Bu deprem bölgedeki sismik baskıyı azaltmadı. Yetkililer herkesi uyarıyor, tetikte kalın, güvenlik kurallarına uyun ve gelecekteki depremlere hazırlıklı olun.